Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kutu açılımına devam ediyoruz yeni hesabıma. Ömer ve Yağız hesabı. Hemen gençler şuradaki Brawl Pass'i açalım. Büyük kutumuz var. 72 altın geliyor herhalde. Tüh be, gelmedi. Aa, bunu var ya, iyi birine verelim. El Primo oynuyorum, El Primo'ya verelim. Ve bul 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 bul. Gel bul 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 bul. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Bul geldi. Haha. Bir karakter daha çıkardık ve 251 kupada hemen 5 karakterimiz oldu. Aradan bir saat geçti, kupa kastım. Evet arkadaşlar, bu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın ve bay bay.